İstanbul'un taş sokaklarında akşamın serinliği yayılırken Emre, elindeki filelerle kayınvalidesinin evine yöneldi. Selin şehir dışındaydı, işleri bitmek bilmezdi. Annemle ilgilen, demişti kısaca. Bu sorumluluk zaten Emre'nin omuzlarındaydı. Meral Hanım'ın ameliyattan sonra hala yavaş yürüyüşünü görüp sessizce yardım etmeyi alışkanlık edinmişti. Kapıyı açtığında Meral Hanım gülümsedi. İnce belli bardaklarda çay, mutfağın ılık ışığında onları bekliyordu. Çayın buharı, evdeki sessizlikle karışarak zamana yumuşak bir perde çekti. Sohbet önce sıradandı. Pazarın kalabalığı, ayvaların çıkışı. Sonra eski şarkılardan söz ettiler. Teypte çalan bir melodiyle Meral Hanım derin bir nefes aldı. "Baban bu şarkıyı severdi," dedi. Emre sessizce başını salladı. O an kelimelerden çok sessizlik konuşuyordu. Yemekte birlikte hazırladıkları mercimek çorbası vardı. Masada kullanılan birlikte kelimesi Emre'nin aklında kaldı. Bu evde sadece yemek değil, sanki küçük sırlar da paylaşılıyordu. Sonrasında bulaşıkları yerleştirirken Emre, tezgahın köşesinde yıpranmış bir defter buldu. Sayfaların arasında tarifler vardı ama satır aralarında günlük notlar da, yağmur yağdı, kimse aramadı. Bir kartpostal çıktı ortaya, yağmur dindiğinde buluşuruz. Meral Hanım vitrindeki eski sandığı gösterdi. Küçük anahtarın deliğe uyduğunu fark ettiler. Açtıklarında içinden sararmış bir mendil, eski bir sinema bileti ve mühürlenmemiş bir zarf çıktı. Meral Hanım, yarın bakarız. Gece bazı şeyleri yanlış gösterir, dedi. Sandığı kapatırken sesindeki titrek kararlılık Emre'nin kalbine dokundu. Kapıdan çıkarken Emre'ye fısıldadı. Bazı şeyleri konuşmak gerek ama doğru zaman ister. Emre ise ben beklerim, zamanı da kelimeyi de, dedi. Göz göze geldiler. Aralarında adı konmamış bir bağ görünmez ip gibi gerildi. Sokakta yürürken yağmur hızlandı. Emre'nin telefonu çaldı, Selin'di. Annem nasıl? Diye sordu. Emre, iyi ama konuşamadığımız şeyler kaldı, dedi. Hat kapandı. Emre'nin aklında sandıktaki zarf ve Meral Hanım'ın yarına bıraktığı cümle dolaşıyordu. Ertesi sabah kapının önünde bir not buldu. Anahtarı unutmuşum. Kapıyı çal. Yazı tanıdıktı ama altında bir ağırlık hissediliyordu. Zili çaldığında kapıyı Meral Hanım açtı. Yüzü solgun, sesi yumuşaktı. Gece rüyalarla geçti. Bazı anılar insanı kolay bırakmıyor. Emre derin bir nefes aldı. Biliyordu ki artık sadece alışveriş, çay ya da yemek değil. O sandığın içindeki sır ikisini de bekliyordu.
Sabah güneşi İstanbul'un dar sokaklarına vurduğunda Emre erkenden kalkmıştı. Çarşıya indi, filelerine taze domates, peynir, yeşillik ve simit doldurdu. Her adımında aklı yine dünkü sandığa, o mühürsüz zarfın sessizliğine gidiyordu. Yarın bakarız demişti Meral Hanım. Bu söz, sıradan bir erteleme değil, sanki kaderi bekleten bir işaret gibiydi. Kapının önüne geldiğinde küçük bir not buldu. Anahtarı unutmuşum. Çal kapıyı. Zili bastı, birkaç saniye sonra kapı aralandı. Meral Hanım yorgun ama zarif görünüyordu. İnce bir şal omuzlarına düşmüş, gözleri uykusuzluktan biraz solgundu. Gece kolay geçmedi, dedi. Eski rüyalar hala peşimi bırakmaz. Emre, fileyi bırakıp usulca gülümsedi. Bugün sen dinlen, mutfakla ben ilgilenirim. Meral Hanım başını eğdi. Dinlenmek kolay ama bazı hatıralar uyurken de gelir, diye karşılık verdi. Kahvaltıyı birlikte hazırladılar. Masada zeytin, peynir, simit, taze demli çay vardı. Emre dikkatle tabakları dizerken, Meral Hanım eski defteri getirdi. Dün gördükleri tarif defteri. Parmakları sayfalarda gezindi, sonra hafifçe durdu. Bunu gençken yazmışım, dedi. Satırda şu cümle vardı. Onu gördüm ama konuşmadım. Söyleseydim her şey değişirdi. Emre'nin kalbi hızlandı. Kimdi bu o? Kahvaltıdan sonra ikisi salona geçtiler. Vitrindeki sandık yine gözlerinin önündeydi. Meral Hanım anahtarı çevirdi, kapak açıldı. İçinden bu kez küçük bir siyah-beyaz fotoğraf çıktı. Bir sinema önünde çekilmiş, iki genç yan yana. Arkasına yazılmış, unutma ben bekleyeceğim. bin dokuz yüz yetmiş sekizinci fotoğrafı görünce, Meral Hanım'ın parmakları titredi. Bazı bekleyişler bir ömür sürer, dedi kısık sesle. Emre onun gözlerindeki bu derinliği izlerken susmayı seçti. Masada zarf hala duruyordu. Emre'nin merakı artıyordu ama eli gitmedi. Meral Hanım usulca elini onun üstüne koydu. Henüz değil. Zamanı gelmeden açılan gerçek, sadece acıtır. Bu sözle oda biraz daha sessizleşti. Öğleden sonra kapı çaldı. Komşu Hatice teyze, elinde taze eriklerle geldi. Sohbet ederken gözleri Emre'ye döndü. Sen iyi bir damatsın oğlum. Kayınvalidene böyle sahip çıkman herkesin harcı değil. Meral Hanım biraz mahcup gülümsedi. Hatice teyze ise ekledi. Evde sadece el değil, yürek de lazım. Gidince odada garip bir yankı kaldı. İkisi de birbirine bakmadı ama bu söz kalplerinde asılı kaldı. Akşamüstü yağmur bastırdı. Çatıdan damlayan sesler eski şarkılar gibi yankılandı. Meral Hanım pencerenin önünde durdu. Emre, dedi, bazen susmak birini korumaktır. Ama susmak, insanın içine sessiz bir yara bırakır.
Emre yaklaştı, bana güvenebilirsin. Ne olursa olsun. Gece olunca sandık kapalı kaldı ama zarf masanın kenarında duruyordu. Emre gözlerini ondan ayıramadı. Meral Hanım perdeyi kapatırken fısıldadı. Belki yarın konuşurum. Emre o an anladı. Asıl sır sandığın içindeki kağıtta değil, Meral Hanım'ın kalbinin derinliklerindeydi. Ve o kalp doğru zamanı bekliyordu. İstanbul'da sonbaharın kokusu havayı doldurmuştu. Ağaçların sararmış yaprakları rüzgarla kaldırımlarda savruluyor, şehrin eski semtlerinde zaman yavaş akıyordu. Emre, Meral Hanım'ın evine doğru yürürken kalbi daha hızlı atıyordu. Sandığın içinden çıkan fotoğraf, üzerinde yazılı tarih ve sözler gece boyu zihninde dönüp durmuştu. Unutma, bekleyeceğim. bin dokuz yüz yetmiş sekizinci bu cümle, hem bir sır hem de cevap bekleyen bir soru gibiydi. Kapıyı çaldığında, Meral Hanım onu sıcak bir tebessümle karşıladı ama bakışlarının derininde dalgın bir gölge vardı. Hoş geldin, Emre, dedi. Bugün hava biraz ağır değil mi? Emre başını salladı. Evet, ama sizin yanınızda insan hafifliyor, diye karşılık verdi. Meral Hanım hafifçe gülümsedi, sonra salona geçti. Sandık yine vitrinin köşesindeydi ama bu kez kapalı değildi. Koltuklara oturduklarında Meral Hanım elini sandığın kapağına koydu. Bazı şeyleri yıllarca saklarsın, dedi, ama bir gün biri gelir, senin sustuğun yerlere dokunur. O zaman saklamanın anlamı kalmaz. Emre dikkatle dinliyordu. Sessizlikte kalbi daha da hızlı çarpıyordu. Sandıktan bu kez küçük bir mendil çıkardı Meral Hanım. İncecik, kenarları nakışlı. Bu, dedi, gençliğimde bana verilen ilk hediyeydi. O gün sinema çıkışında yağmur yağmıştı. Mendil, saçlarımdaki damlaları silmem için uzatılmıştı. Sesinde ince bir titreme vardı. Emre'nin aklına hemen fotoğraftaki genç geldi. Mendili ellerine aldı, sanki yıllar öncesinin sıcaklığı hala üzerinde kalmış gibiydi. Ardından zarfı gösterdi. İçinde mektup var, dedi. Ama ben hiç açmadım. Çünkü açarsam kalbimdeki denge bozulacaktı. Kocamı seviyordum, evimi seviyordum. Ama kalbin bazen iki yöne bakabilir. Bu itiraf, Emre'nin yüreğinde tuhaf bir çarpıntı yarattı. Önünde oturan bu kadın, yıllarca saygı ve zarafet içinde gördüğü kayınvalidesi, şimdi hayatının en kırılgan sırrını açıyordu. Emre, dedi Meral Hanım, seninle konuşmamın nedeni güven. Kızım, yani Selin, senin yanında huzurlu. Ama sen de benim yalnızlığımı görüyorsun. İnsan bazen anlatacak birini arıyor. Bu, yanlış anlama değil, sadece kalbin yükünü paylaşmak. Emre derin bir nefes aldı. Ben buradayım, dedi. Ne olursa olsun dinlerim.
O anda dışarıda yağmur başladı. Camlarda damlalar yarışıyordu. Meral Hanım, elinde tuttuğu zarfı masanın üzerine bıraktı. Açmadı. Bir gün seninle birlikte açarız, dedi. Ama bugün değil. Çünkü hala içimde bekleyen bir taraf var. Belki de korkuyorum. Saat ilerledikçe evin içinde farklı bir yakınlık doğdu. Yemek hazırlandı, birlikte sofraya oturdular. Emre çorbayı kepçeyle doldururken, Meral Hanım göz ucuyla ona baktı. Bu bakış, bir anneyle damadı arasındaki sıradan bağın ötesindeydi. İçinde güven, minnet ve biraz da saklanmış bir duygu vardı. Gece çöktüğünde Emre gitmek için ayağa kalktı. Antrede durdular. Meral Hanım hafifçe eğilip, "Sen iyi bir insansın," dedi. "Bunu bil." Sesi fısıltıya dönüşmüştü. Emre ise, "Siz de öylesiniz," diyebildi. Ama içinde söylemek istediği çok daha fazlası vardı. Sokağa çıktığında yağmur hala yağıyordu. Kaldırım taşları ışıldıyor, uzaklardan gelen vapur düdüğü kentin yalnızlığını hatırlatıyordu. Emre başını gökyüzüne kaldırdı. Sandıktaki mektup, Meral Hanım'ın itirafları, kendi içinde uyanan duygular. Hepsi birbirine karışıyordu. Ve o an biliyordu. Bu hikaye artık sadece geçmişin değil, geleceğin de sırrını taşıyordu. Yağmurlu günler birbirini kovalarken, Emre artık her sabah kendini Meral Hanım'ın kapısında buluyordu. Önceleri sadece alışveriş, yemek ya da küçük işlerle ilgilenmek için gelirken, zamanla konuşmalar uzamış, akşamları çayın yanında hatıralar paylaşılır olmuştu. Bu ev, Selin'in yokluğunda Emre'ye ikinci bir yuva gibi gelmeye başlamıştı. Ama aynı zamanda içinde açıklanmayan bir gerginlik de vardı. Sandıktaki mektup, Meral Hanım'ın gözlerinde gizlenen cümleler. Bir gün, öğle vakti, Meral Hanım mutfakta yemek hazırlıyordu. Tencereden yayılan zeytinyağlı yaprak sarmasının kokusu tüm evi doldurmuştu. Emre sofrayı kurarken, kadının sessizce mırıldandığını fark etti. Eski bir şarkıydı. "Bu şarkıyı hep söylerdim," dedi Meral Hanım. "Gençken, o fotoğraftaki günlerde." Gözleri bir an parladı, sonra derin bir iç çekişle söndü. "Hiç merak etmiyor musun, Emre? O mektupta ne yazıyor?" Dedi aniden. Emre irkildi. "Merak ediyorum," dedi dürüstçe, "ama asıl önemli olan sizin kalbiniz. Hazır hissetmediğiniz sürece açmayız." Bu cevap Meral Hanım'ın yüzünde hafif bir tebessüm yarattı. "Senin sabrın bana güven veriyor," dedi. Yemekten sonra ikisi salona geçtiler. Sandık yine masanın kenarındaydı. Meral Hanım ellerini sandığın üzerinde gezdirdi. "Kocam sağken bu mektubu hiç açmadım," dedi. "Çünkü açsaydım içimdeki denge bozulacaktı. Ama o gitti ve ben hala açmaya cesaret edemedim." Emre sessizce dinliyordu. "Belki de," diye devam etti kadın, "o mektup benim bugünkü yalnızlığımın cevabıdır.
Dışarıda yağmur hızlandı, şimşek çaktı. Evdeki lambalar bir anlık titredi. Bu sessizlik anında Emre'nin içi ürperdi. Mektubun ağırlığı odayı dolduruyordu. Meral Hanım pencerenin önüne geçti. Yağmur damlalarını izlerken konuştu. Emre, insan bazen iki hayat yaşar. Biri dışarıya gösterdiği, diğeri içindeki. Benim içimde yıllardır sakladığım bir hayat var. Döndü, Emre'ye baktı. Gözlerinde hem korku hem de teslimiyet vardı. Emre yaklaştı. Ne olursa olsun, dedi, ben buradayım. Yargılamam. Sadece dinlerim. O an Meral Hanım'ın elinde titreyen zarf masanın üzerine bırakıldı. Belki de yarın açmalıyız, dedi. Çünkü artık senin de hikayenin bir parçası oldu. Gece olduğunda Emre gitmek için kapıya yöneldi. Antrede yılların ağırlığını taşıyan kadın, gözlerinin içine baktı ve fısıldadı. Hayatım boyunca birçok kez sustum. Ama belki de ilk kez doğru kişiye konuşuyorum. Emre'nin yüreği o an yerinden çıkacak gibi oldu. Söyleyecek söz bulamadı, sadece başını eğdi. Ve biliyordu. Ertesi gün o mektup açıldığında ikisinin hayatı da bir daha eskisi gibi olmayacaktı. Ertesi sabah İstanbul'un sokakları sisliydi. Emre her zamankinden daha erken çıktı, elinde sıcak simitler ve taze çiçeklerle Meral Hanım'ın kapısına geldi. İçinde tarifsiz bir heyecan vardı. O gece neredeyse hiç uyumamıştı. Gözlerini her kapattığında sandıktaki zarfı, Meral Hanım'ın titreyen ellerini görmüştü. Kapı açıldığında Meral Hanım onu sessizce karşıladı. Üzerinde sade bir elbise, omuzlarında ince bir şal vardı. Yüzünde yorgun ama kararlı bir ifade vardı. Bugün, dedi sadece, bugün zamanı geldi. Bu söz, yıllarca saklanan bir sırrın nihayet ortaya çıkacağının habercisiydi. Mutfakta kahvaltıyı aceleyle hazırladılar. Çay bardakları buğulanırken ikisinin de aklı masanın kenarındaki zarftaydı. Kahvaltı bitince Meral Hanım sandığın kapağını açtı, zarfı ellerine aldı. Elleri titriyordu. Sen aç, dedi beklenmedik bir kararla. Emre şaşırdı. Ama bu sizin sırrınız, dedi. Meral Hanım gözlerini kapattı, artık değil. Eğer ben okuyamazsam senin okuman gerek. Emre zarfı yavaşça açtı. İçinden sararmış bir kağıt çıktı. El yazısı ince, biraz solmuştu. Mektupta şöyle yazıyordu. Meral, yağmurun altında birlikte yürüdüğümüz o günü unutamıyorum. Senin gözlerindeki ışık bana yeni bir hayat verdi. Ama sen evleneceksin, bense kenardan seyredeceğim. Yine de bil ki seni bekleyeceğim. Yıllar sürse de. Sen benim kalbimdeki tek gerçeksin. Emre okudukça sessizlik ağırlaştı. Meral Hanım'ın gözlerinden yaşlar süzülüyordu. İşte bu yüzden hiç açmadım, dedi hıçkırıklarla. Çünkü açsaydım kalbim parçalanırdı.
Kocama ihanet etmek istemedim. Ama bil ki ben de onu unutmadım. Bu mektup, içimdeki ikinci hayatın kanıtı. Emre kağıdı dikkatle katladı, sandığın içine geri koydu. Bu sizi küçültmez, dedi yumuşak bir sesle. Aksine, sizin kalbinizin ne kadar güçlü olduğunu gösterir. Sevgi, bazen aynı anda hem sadakat hem de özlem olabilir. Meral Hanım gözlerinin yaşını sildi, Emre'nin ellerini tuttu. Teşekkür ederim, dedi. Beni yargılamadığın için. Beni dinlediğin için. Belki de bu yükü sadece sen anlayabilirdin. O anda aralarında tarifsiz bir yakınlık doğdu. Bir anne ve damadın ötesinde, iki yalnız ruhun paylaştığı derin bir bağ. Ne yanlış, ne de kolay açıklanır bir şeydi bu. Ama ikisi de biliyordu ki bu sır artık sadece Meral Hanım'ın değil, Emre'nin de omuzlarındaydı. Akşamüstü, Emre çıkmak için kapıya yöneldiğinde, Meral Hanım ona uzun uzun baktı. Hayatım boyunca birçok kez sustum, dedi, ama bu defa konuşabildim.
Senin sayende.
Emre, ben hep yanınızdayım, diye karşılık verdi. Sokağa çıktığında yağmur dinmişti. Gökyüzünde hafif bir güneş açmış, taş kaldırımlar ışıldamıştı. Emre derin bir nefes aldı. Biliyordu, bu hikaye sadece geçmişin değil, artık geleceğin de bir parçasıydı. Ve o gün, iki insanın hayatı sessizce ama sonsuza kadar değişmişti.